Hayrola?
Sana bir şey soracaktım. Bana biraz borç para verebilir misin diyecektim. Köye göndermem lazım. Biraz acil. Annem hastaymış.
Geçmiş olsun ama ayın vakti bende para ne gezer?
Çaresiz kaldım. Ne yapayım?
Handan Hanım'a bir sor, avans verir belki.
Ha, sorayım değil mi? Sağ ol.
Anlatacaksın Ali'ye.
Ya.
Anlatacaksın. Ve bu işi çözeceğiz. Gel benimle.
Hadi. Of. Gülten. Ay kim bilir gene ne yaptı ya. Aliye'nin susması böyle hiç iyi değil.
Anaya anlatır belki. Belli olmaz.
Şebnem, doktor bey seni istiyor. Beni mi? Niye? Hadi Şebnem.
Hadi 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 hadi.
Özür diler belki Tarık.
Ha, hadi canım sen de. Sen hiç özür dileyen erkek gördün mü Anna?
Evet gördüm.
Ben görmedim.
Ya. Tabutluktan o beni çıkarmadı. Ben çıktım. Odada sıkıştırdım bunu. Ya. Ne diyorsun? <laughs> Bir bilsen Nur, korkudan altına yapıyordu pislik. <laughs> Eninde sonunda Nur yaptı dedi. Tamam dedi, polise söyleyeceğim dedi. Ve <laughs> beni yolladı. E şimdi ortalıkta yok. Gitti, kayboldu kadın ya. Söz verdi bana, ben de inandım ya. Şu kafama.
Gülten'e güven olmaz.
Vallahi kaçtı kesin. Ama ben de onu bulmazsam.
Ne o? Hasta mı yine bu?
Doktor bey çağırdı.
Gel. Şebnem, ne yaptın kendine sen böyle?
Oo, bakıyorum işler tıkırında doktor bey. Muayeneler başlamış.
Gülden Hanım, siz çıkabilirsiniz. Muayene bittikten sonra çağırırım.
Ne ala memleket. Herkes işini biliyor.
Kaçtı. Kaçtı, baktı benimle baş edemeyecek.
Aliye, bana bak. Tabutluktan kaçtığını Hayriye'ye söylemeyeceksin. Kimseye. Önce bunda anlaşalım, tamam mı?
Ama söyledim mi ben? Söylemedim zaten. Biliyorum kadın aç bilaç perişan olmuş. Yok. Onun sayesinde bırakıldım. Öyle bir insan.
Gülten buraya gelecek. Gerisini düşünürüz.
Söyleyince gelmiyor ama. Nasıl gelecek?
Tıpış tıpış gelecek. Başka çaresi kalmayacak.
Sen öyle deyince aptal sarışın. Ben de
Şebnem. Yüzüme bak lütfen. Zor zamanlar geçirdik biliyorsun.
ya biliyorum Tarık. Düşündüm yani ben her şeyi biliyorum. Benden sıkıldığını, bıktığını. Ama bu senin suçunda değil ki yani kim olsa bıkardı zaten.
Ben senden sıkılmadım. Hiç sıkılmadım ki. Sana teşekkür etmek için çağırdım. Hayriye ablanın açlık grevinde olduğunu sen söyledin bana. Sen olmasan haberim olmayacaktı.
Aklıma ilk sen geldin Tarık. Yani zaten çıkmıyorsun ki.
Yanımda olduğun için çok sağ ol. Bana yardım ettiğin için, destek olduğun için teşekkür ederim. Barıştık mı? Ah. Hadi bakalım.
B2, B3, B4. Koğuşlara. B2, B3, B4. Koğuşlara.
Gir. Gel Yakup. Ne oldu?
Efendim ben...
Dinliyorum.
Efendim ben maaşımın bir kısmını alabilir miyim diye soracaktım size. Size sormamı söylediler.
Acil bir durum mu var? Ailenle ilgili ya da ne bileyim başka bir şey.
Yok efendim, kendimle ilgili. Daha doğrusu annem köyde. Biraz avans alsam iyi. Sizce sakıncası yoksa, daha önce hiç istememiştim. Şimdi biraz önemli.
Maalesef böyle bir şey yapamıyoruz. Maaş ödeme vaktini beklemen gerek.
Tamam efendim, kusura bakmayın. Gideyim ben.
Cengiz Bey, hemen odama gelin.
Emredersiniz efendim.
Ya düşünsenize, bana teşekkür etti ya, inanamıyorum.
İyi olmuş. Özür diledi mi bari?
Yo, dilemedi.
Anna. Ne haber? Ben ne demiştim sana?
Teşekkür etti ya, niye özür dilesin ki?
Kadını böyle kuş beyinli olunca erkeği de maço oluyor.
Anlamadım.
Boş ver Anna. Anlama sen daha iyi.
Karavan al. Bırak. İçeri getirsinler.
Ne içerisi be?
Sen git. İkisi de. Lan.
Ana ne oluyor?
Nur ne yapıyorsun?
Gülten gelecek. Hemen şimdi. Çekil diyorum sana. Yakaladım. Yaklaşma diyorum. Yakaladım lan.